Geçenlerde bu sütunlardan Nilüfer ilçemize bağlı Balkan Mahallesi'nin Naim Süleymanoğlu Bulvarı'nın asfalt sorununun gündeme getirmiş, okurlarımızın bu sıkıntı nedeniyle evlerinin pencerelerini dahi açamaz durumda olduklarını aktarmıştık. O yazımız üzerine Büyükşehir Belediyesi'nden bilgilendirildik. Büyükşehir Belediyesi bizimle birlikte, sıkıntıyı köşemize aktaran hemşerilerimize de telefonla ulaşıp bilgi vermiş. Bu da bulvar üzerinde oturan sakinleri memnun etmiş. Doğrusu, hızlı refleks gösterilmesine biz de sevindik. Zira, okurlarımızın “Sesimizi duyan yok” çıkışı, Büyükşehir Belediyesi'nde yazımızın ardından anında karşılık bulmuş. Peki, sıkıntı veren asfaltsız etapla ilgili nasıl bir çalışma yapılacak? Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı yetkilileri, bulvarın altyapı imalatlarının yapımının AYKOME Şube Müdürlüğü takibinde olduğunu aktardı. Ayrıca, altyapı imalatları biter bitmez de kalıcı beton satih kaplama imalatına geçileceğini bildirdi. Bölgedeki toz sıkıntısına ilişkin de geçici bir rahatlatma sağlanacağı, Nilüfer Belediyesi de bu konuda konfor tabakasının serilmesine ilişkin kontak sağlandığı kaydedildi. Balkan Mahallesi, Nilüfer de gelişimi hızlı olan bir bölge. Buradaki nüfus hareketinin hızlanmasıyla asfalt, altyapı ve üst yapı gibi hizmet beklentileri de artmış durumda. Bölgenin ulaşım önceliklerinin belirlenmesi için Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Tözün Bingöl'ü de talimatlandırmış. Bulvar üzerindeki yurttaşlarımızın hizmet taleplerinin hızlandırılmasına Olay Medya olarak bir nebze katkımız varsa bundan mutlu oluruz. Onların sesini ve taleplerini ilgili birimlere iletmiş olduk. Umarız en kısa sürede sorun ortadan kaldırılır. Sadece Balkan Mahallesi değil, şehrimizin batısı ve diğer yeni gelişim bölgeleri hızlı biçimde büyüyor. Bu da altyapı başta olmak üzere çok sayıda hizmetin yerine getirilmesini geciktiriyor. Taşınmaların artacağı önceden planlanıp buna göre hazırlık yapılmalı. Yeni yerleşim alanlarına öngörülen tarihten önce nüfus geldikçe, buna benzer sıkıntılar da sık yaşanıyor. Miras sorunlu metruk yapılar şehirlerimiz için büyük sorun. Yerel yönetimleri öteden beri izliyoruz. Şehrin başlıca sorunlarından biri de terk edilmiş metruk binalar. Bunlar genellikle miras sorunlu yapılardır. Paylaşım krizi yüzünden kaderine terk edilmiş eski yapılar çoğu zaman suç mekanları olarak şehrin başına bela olurlar. Bunları Bursa'da çok sık görüyoruz. Ayrıca yine buna benzer metruk eski yapılarda çöp evler de oluşturuluyor. Madde bağımlıların, evsizlerin ve suça meyilli kişilerin tercih ettiği bu yapılar bölgede oturanların da korkulu rüyasına dönüşebiliyor. Belediyelerimizin bu tür yapılarla mücadelesi de yeni değil. Önceki gün Osman Gazi Belediyesi, İntimaz Mahallesi'ndeki bir kez daha metruk bir yapıyı yıkmış. Vatandaşın can güvenliğini tehlikeye atan, sosyal riskler taşıyan kent estetiğini bozan yapının yıkılmasıyla mahalle rahatlamış. Bunu zaman zaman Nilüfer ve Yıldırım ilçelerimizde de görüyoruz. Yasalar, yurttaşın güvenliği için sorun olmuş bu yapıların yıkımında belediyeler yetki veriyor.
Vatandaşların da bu tür yapılar için ilgili ilçe belediyelerini bilgilendirmeleri şart. Okurlar Alt Iparmak'ta kentsel dönüşüm olacağına inanmıyor. O halde bugün bir okur iletisinden daha bahsedelim. Alt Iparmak Çarşamba semtleri, Bursa'nın apartman yaşamında önemli bölgelerinden biridir. Geçenlerde bu sütunlardan Büyükşehir Belediyesi'nin akademik odalarla Altıparmak Çarşamba bölgesi kentsel dönüşümü için yürüttüğü çalışmalara değinmiştik. Okurumuz o çalışmalar yapılırken kendi görüşlerinin alınmadığını vurgulamıştı. Dün de elektronik postamıza başka bir okurumuzdan yeni bir ileti daha düştü. Olay gazetesindeki köşe yazınızda Altıparmak Çarşamba kentsel dönüşüm konusunu kaleme almışsınız. Biz 35 yıllık bu mahallelerde ikamet edenler olarak siyasetçilerin kentsel dönüşüm yapabileceğini düşünmüyoruz. Sizce, Bursa'nın nabzını tutan bir kişi olarak, bu bölgede dönüşüm yapılabilir mi? Bizce bu iş siyasetin malzemesi olmaya devam edecek ve olası depremde göz göre göre insanlar hayatlarını kaybedeceği demiş. İnşallah, deprem gelmeden burası ile birlikte ilimizdeki tüm dayanıksız yapıları sağlam hale getiririz. Şehir olarak bu yöndeki çabaları daha da yoğunlaştırmalı, belediyelerimize yardımcı olmalıyız.